Aliye ölsün. Kim takar Aliye'yi? Zaten elinize fırsat geçti. Vurun Aliye'ye ama teker teker gelin.
Anne yeter yeter. Ya bir de üste çıkmaya çalışma istersen. Ya her şeyi geçtim, bana bir özür borçlu değil misin sence?
Özür dilerim kızım. Özür dilerim canım tatlım ama yani annem bir günahkar değil ki. Annem bir kurban. O zalim babanın kurbanı. Sen de işte o günahın <laughs> masum meyvesi.
Ya anne ne günahı ne meyvesi ya. Ya sen nasıl bir şey demezsin ya? Nasıl izin verirsin beni kaçırmalarına?
Ay halasının kuzusu ya. Haklısın.
Yani haklı kız şimdi Aliye Hanım.
Kız çok haklı. Bir açıklama bekliyor yani.
Gerçekten haklı bir şey söylemeniz lazım.
Yenge hadi.
Haklı yani.
Yani.
Bana başka çare mi bıraktılar çocuğum? Baban öleceğim, biteceğim dedi. Ben de beni kaçırın, beni alın dedim ama ben de yaşlı bir kadınım sonuçta.
Yüzüme bak da konuş anne, yüzüme. Bak, annem olmaya devam etmek istiyorsan beni sevdiğini bana kanıtlaman lazım. En baştan başlayıp beni annem olduğuna ikna etmen lazım.
Ne desen, ne yapsan haklısın çocuğum ama ne olursa olsun yani ben seni üç günde doğurmadım ki. Ben seni dokuz ay on gün karnımda taşıdım. Sevdim, okşadım, tekme attın, canımı yaktın. Kurban olayım inan annene ne olur. Bundan sonra hayatımı sana kendimi affettirmek için yaşayacağım. Tamam mı? Affettin mi?
Daha değil.
Ne zaman?
Bakacağız anneciğim, bakacağız.
O kardeşin olacak adam müsveddesi var ya o. Ay kusura bakma Zeynep'ciğim baban ama yani beni bırakıp gitti, terk etti. Ay gün yüzümü gördüm ben zaten bu hayatta. Gün yüzümü gördüm. Ama Aliye artık size köle. Ne isterseniz o olacak. Size fırsatı zaten ben Orhan'a tekrar inanarak verdim. Ama hayatım çocuklarıma kurban olsun.
Helal olsun. Gelin. Şimdi sen lafı döndürüp dolandırıp Orhan'a çeviriyorsun ya.
Hı hı.
Sen esas kendini affettirmek istiyor mu, istemiyor mu onu deyiver hele.
Yani.
Hmm. Yani diyorsun ama şimdi bu ettiğin duyulursa sana bu mahallede çöp bile toplatmazlar dolandırıcı bir kadın olarak.
O kadar da değil de yani <laughs> cezam neyse çekmeye razıyım tabii.
Madem öyle diyorsun, kendini affettirmek istediğini bize ispat edeceksin. Buyur. Git.
Ben bunu ne yapayım? Mutfağa mı götüreyim, yıkayayım mı ben bunu? Elimi soğuk suya mı sokayım ben?
Aa, ben o kadar da acımasız bir kadın değilim gelin. İster sıcak suda yıkan, ister soğuk suda yıkan, ben ona karışmam. Yalnız cezam bu kadarla kalmıyor bilesin.
Başka?
Kuzularım, benim aklıma ne geldi biliyor musunuz mu? Böyle güzel kulaklı bir mantı yapsın he?
Ay burada kimse de yok. Bana mı söylüyorsun sen, ben mi yapacağım?
Mantı, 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 mantı.
Hatta üstüne güzel de bir tatlı iyi gitmez mi?
Gitmez. Kilo yapar.
Gider gider.
Bak şöyle üstüne güzel bir hmm, cırık döksün ya.
Cırık.
He cırık. Hadi gelin. Hadi anam. Hadi hadi.
Şimdi olayları en baştan bir düşünelim. İlla ki gözümüzden kaçan başka ayrıntılar da çıkacaktır. Kim bilir? Belki de beni oyalamak için döndürüp durdular saatlerce. Kesin o sırada hazırlanmak için fırsat yaratıyorlardı. Tavırlarının benzerliği, elleri, yüzü, ani tepkiler verdiğinde gizemin içinden çıkan Nazlı.
Aa, bandıma koktu.
Siz nereden biliyorsunuz bandımayı?
Bizim köydeki dengelerin bozulması.
Ee, İtalya. İtalya Rivierası'ndan bahsediyorsunuz herhalde.
Şey tabii canım. İtalya, İtalya'daki, bizim İtalya'daki köyde şöyle olur.
Abi şehirli bir kadın olamayacağı kadar sakindi ormanda.
Kök ile kömür buldum muydu? Ağacın kökünü kazdım mıydı? Bu iş tamam.
Ya hangimiz bu kadar doğa bilgisine sahibiz ki? Ben daha rokayla tereyağı ayıramıyorum oğlum. Abi benim kafam iyice karıştı.
Haklısın. Vallahi kardeşim sonuna kadar haklısın, ne diyeyim.
Ben bu kadar ayrıntı bilmiyordum. Eğer dediğiniz gibiyse bu olay bize elli sene yeter.
Şimdi şöyle yapıyoruz kardeşlerim.
Hala aynı. Düşün düşün bir yol bulamıyoruz.
Telefonun hoparlörünü açmanı istiyorum.
Olmaz. Anında terk eder odayı. Zaten bu sahte aile oyununu ben açtım onun başına.
Sen sadece sana söylediğimi yap. Gerisini bana bırak. Kızım, telefonu kapatma. Annenin hatırı için kapatma. Sana yardım etmeme izin ver.
Anamın adını ağzına alma.
Bazı insanlar kızım, diğer insanlardan daha zorlu bir hayatın çilesinde büyür. Ateşle yoğrulur. Ateş olur. Üç ömürlük acı çeker. Ama ateş çelikler büker, demirler eritir. Bir şarkı var ya hani, bunca kesikten başkasına kim bilir kaç acı çıkar.
O üç ömürlük acının da sorumlusu sensin. Kesikleri yüreğime atan da sensin.
Kızım, iki gözümün paresi. İnan bana üç ömürlük acı çektirmek yerine üç ömrü pişman geçirmeyi isterdim. Pişmanlık acı çekmekten beterdir. Benim hesabım sonraya kalsın. İzin ver, şimdi senden konuşalım.
Sana izin de yok, hak da yok, tamam mı?
Kapatma, yalvarırım kapatma benim hatırım için.
Şimdi başına gelebilecek en kötü şeyi düşün. Oyun ortaya çıktı. Varsayalım ki Ozan senin Nazlı olduğunu öğrendi. En kötü ne olabilir?
Bir daha yüzüme bakmaz. Beni görmek istemez. Beni affetmez.
Sen onu kaç kez affettin? Sana yaptığı bütün kötülüklere, bütün yanlışlara rağmen kaç kere onu görmezden geldin?
Hep. Ben onu hep affetmeye hazırdım.
Peki neden?
Çünkü onu çok seviyorum.
İşte aslında her şey bu kadar basit. Eğer seni seviyorsa ne yaşarsanız yaşayın er ya da geç affedecektir. Çünkü seven kendini değil, sevdiğini düşünür. Kızım, canımın parçası. Belki bir gün sana sarılmama da izin verirsin.
Yoksa dedeniz yeni maceralar peşinde mi?
Yok, biz sadece vedalaşıyorduk da.
Evet evet, vedalaşıyorduk.
Allah kavuştursun.
Selam.
Selam.
Oo Semacığım, gözümüz yollarda kaldı. Başına bir şey geldi falan zannettik. Ama Ozan'ı arıyorsan Ozan burada değil.
Aşk olsun Serkan ya, ben buraya sadece Ozan'ı görmeye mi geliyorum? Ha yani burası benim her zaman geldiğim yer.
Tabii, tabii canım. Hem zaten sen Ozan'ı nerede arıyorsan buluyorsun değil mi? Kızım Gizem Haznedar'ın aile yemeğinde ne işin var senin? Kafayı mı yedin?
Ya hangi aileden bahsediyorsun sen? Ne, ne ailesi yani? Ayrıca onlar yokken ben vardım, tamam mı? Ben çekirdek aileden sayılırım. Ayrıca Aliye Hanım'ın özel davetlisiydim. Ha kime ne?
Madem Aliye Hanım'ın özel davetlisiydin de neden Ozan'ın özel davetlisi gibi davrandın? Hatta sevgilisi gibi.
Serkancığım maşallah ya, süpersin yani. Sen yemeğe gelmedin ama uçandan kaçandan haberin var. Süper. Ee, neyse sen şimdi onu bunu bırak da. Ozan nerede?
Ozan nerede? Bir düşüneyim, Ozan nerede? Sanırım Gizem Haznedar'ın yanında. Biliyorsun aralarından su sızmıyor bu sıralarda.
Sağ ol.
Zor günler geçirdik. Özellikle bu son yaşananlar benim iyice dengemi bozdu artık. Para meselesi bir yandan, Sema'nın saçmalıkları, diğer yandan da annemin işleri işte. Biraz nefes almaya hakkımız olduğunu düşünüyorum.
Hepimizin, yani bizim için de çok yorucu oldu.
Ben sabahki tavrım için de özür dilerim. Biraz uçlara çektim olayı.
Ya biz konuştuk. Yani abartılacak bir şey yok.
Gereksiz yere canınızı sıktım.
Ya önemli değil ya. Gizem Hanım'ın dedesinin huyunu suyunu nereden bileceksin?
Ben de diyorum ki bu kavgalara bir son verip bugün eğer bir programınız yoksa hep birlikte bir yemek yiyip yeni bir sayfa açalım.
Yani aj- ajandamız...
Ee, olur. Tabii ki yani bu kavgalar zaten bizi gerçekten çok yıprattı. Bu kadar işimizin arasında değil mi?
Peki madem Gizem Hanım uygun gördüyse.
Uygun, uygun. Ee, nerede buluşalım? Good mu?
Yok, good moon olmasın. Şimdi istemediğimiz insanlarla karşılaşıp da tadımızı kaçırmayalım. Biz bakalım, güzel bir yer bulalım. Size haber veririz o zaman. Hadi.
Ay, vallahi Ali Hanım'ın dediği gibi oksijen durumundayım şu an.
Hadi çıkalım biraz hava alalım.
Ay hadi alalım gerçekten.
Buldum. Ay!
Ay korkutuyorsun beni Semoş'um ya.
Buldum Sinem. Benim Gizem Hanım'la görüşmem gerekiyor. Ayrıca zaten kendisi beni özlemiştir, hasretimi falan çekiyordur.
Hmm, ne görüşmesiymiş bu bebitom?
Sen orasını bana bırak tatlım. Ben de.
Ay çekecek çilem varmış. Bari Ayşegül yardım etseydi.
Hadi gelincim hadi güzel güzel yoğur da iyice bir mayası tutsun şunu.
Yalnız Aliye Hanım bu iş bu şekilde olmaz. Siz hamuru iyice yoğurduktan sonra üstünü böyle nemli bir bezle örteceksiniz.
Aferin Ayşegül kızım. Bak sen bir şeyler öğrenmişsin. Bazıları gibi kendini boşları ambarında gezdirmemişsin. Al bakalım.
A- ama soğan bu. Ay ben soğan mı kokacağım? Ellerim soğan kokar. Ay çok kötü.
İsmet, yalnız yaprakları ayıklayalım sadece. Hikmet, dikkat et saplar karışmasın.
Ayşegül, bende hiç sap yok. Hepsi yaprak.
He, bende de yok. Zaten anam öğretmişti bana küçükken. Ben hep Nurcan'a yardım ediyordum, bu anlamaz.
Ya benim anlamadığım. Tamam çekecek bir cezam var da <laughs> niye bunların arasında çekiyorum? Yalnız başıma şurada sakin sakin olsaydı daha iyi olmaz mıydı?
Ay bak sen bunu iyi düşünmüşsün ha gelin, doğru dedin. Kuzularım, her şeyi bırakın. Bırakın, bırakın, bırakın. Ne iş varsa elinizde bırakın. Her şeyi Aliye yapacak. Hı hı. Biz de sonrasında geleceğiz, kontrol edeceğiz.
E, Fatma Ana ben?
A, tabii kızım, sen de geleceksin. Al bakalım. Yürün, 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 yürün.
Bu ter gibi kokuyor bu soğan. Ben mahvoldum ama olmaz ki. Köle Isaura gibi oldum ben ya. Ay kül kedisi gibi. Üvey alakılıklı şey. Of Allah'ım acılarımı dindir Aliye kulunun. Yardım et Allah'ım. Amin.
Ana hadi ya. Kokusuna dayanamıyorum. İçime kaçtı vallahi. Ana ya kontrolünü yap da artık yiyelim lütfen ya.
Gelin hanım, yalnız peçeteleri daha özenli seçebilirdin. Beğenmedim.
Yani ortaya çiçek de olabilirdi ya da mum falan. Değil mi halacığım?
He, halasının kuzusu.
Gündüz gündüz.
Yani.
Ee, gelin hanım sen başla bakalım. Bakarsın içine zehir meher atmışındır. Önce sen bayıl.
Niye öyle diyorsun? Ben öyle bir insan mıyım görün. Peki, başlıyorum. Hmm. Hmm. Böyle bir lezzet yok. Ben şef olacak, gurme olup dünyayı gezecek kadınım ama değerim bilinmiyor. Çok lezzetli, yiyin.
E yuttu ölmedi. Hadi yumulun.
Afiyet olsun.
Sağ ol abi, sağ ol. Sağ ol, eyvallah. Sağ ol, teşekkürler, sağ ol. Sağ ol, görüşürüz.
Tebrik ederim kardeşim.
Teşekkürler, sağ ol.
Ben, ben Yadigar. Yadigar Özde bak ben.
Merhaba, ben de Recep ama öyle dümdüz. Al.
Kardeşim benim buraya gelişimdeki amaç seni dinledim. Sevdim. Koma vuruşları iyi. Bağlama yerinde. Yürekli adamsın. Ama ışığının parlatılmaya ihtiyacı var belli. Seni görünce dedim ki, Yadigar dedim, git dedim. Şu Recep'in elinden tut, onu meşhur et dedim. Bak, yeminimi bozdum sana geldim.
Estağfurullah abi. Sağ olasın ama elim için yemin bozmaya değmez. Ben öyle biri etmem. Ama hem benden ne istiyorum ben? Anlamadım onu Yadigar Bey abi.
Tamam tamam, aklın karıştı senin belli. İstersen gel şuraya bir gidelim, ciddi ciddi konuşalım seninle. Hadi enine konu, hadi. Recep kardeşim bak, sen benim evladım sayılırsın. Benim tevellüt eski. Piyasada Yado diye bilinirim.
Antep'ten küçük yaşta babasız kalınca çıktım. Ekmek parası kazanmak için. Çaycılıktan başladım. Yadigar plağı kurdum. İbo'nun da Burhan'ın da ilk plakları benden çıktı.
Abi ben ne diyorsun ya? Hürmetler ver öpeyim.
<laughs> Tamam.
Ben, ben onların şarkılarıyla büyüdüm. Hala köyde kasetleri duruveriyor evde. Şimdi hangi şarkıcıları tanıyorsun?
Tanımak mı? Sorsan şimdi hiçbiri hatırlamaz artık beni. Arı gibi çalışıp kazandıklarımın hepsini yedim. Kumarda ömrümle beraber. Çocuklarımı da kaybettim. Karımı da, anamı da.
Gerisi hayat desene be abi.
Aynen.
Benim bu hayattan tek bir isteğim var.
Ne?
Nazlım. Gönlümün yarısı, kalbimin öteki tarafı.
Nerede şimdi? Kavuşmanız çok mu zor?
Bunu Allah bilir. Ama ben de daha buradan kalpten biliyorum ki biz bir gün kavuşacağız Nazlım'la.
Tamam işte. Bak, ver elini anlaşalım sen. Ver ver. Ben sana Nazlı'nı getireceğim. Ama sen de benim dediklerimi harfiyen yerine getireceksin. Teklifim bu.
Hı.
Yüzlerinizden anladığım kadarıyla sizi yenmiş bulunuyorum Fatma Gülüm.
He pehlivan, yendin yendin. De esas ben seni yendim. Oyun başkaydı gelin. Esas amacım seni özüne döndürmekti. Aramıza hoş geldin Yonca Koylu güzeli. <laughs>
Bak boşuna kararttık içimizi. Ozan bana inandı, şüphe etmiyor. Barış istiyor işte.
Yine de içime sinmiyor. Yani sonuçta intikam soğuk yenen bir yemektir. Aklım almıyor bu ani dönüş.
Ya bu kadar içten pazarlıklı biri değil Ozan. Ya yüz kere kırk kere yalanımızı bulurdu. Gerçekten yoruldu artık, yoruldu.
Bilmiyorum.
Allah Allah. Tanımadığım numara.
Efendim?
Alo, merhaba ben Sema Koçak. Gizem Hanım'la mı görüşüyorum? Aa, numaranızı sekreterinizden aldım. <laughs> Malum kendisi beni çok iyi tanır da.
Buyurun. Çok vaktim yok, dinliyorum.
Gizem Hanım, sizinle çok önemli bir konu hakkında konuşmam gerekiyor. Buluşabilir miyiz?
Ne hakkında?
Aa, Ozan hakkında. Ama biliyorsunuz her yer paparazzi kaynıyor. Hele bu son çıkan haberlerden sonra <laughs> malum.
Evet, her taraf paparazzi. İyi peki, buyurun gelin.
Tamam, adres alabilir miyim?
Abi planımıza uygun bir yer bulmalıyız önce. Gözlerden uzak ve şüphe çekmeyecek kadar da bilindik bir yer olmalı.
Tamam, diyelim ki yeri ayarladık. O kolay zaten. Sonra?
Eğer Gizem ve Nazlı aynı kişi ise teorik olarak orada yan yana olmaları mümkün değil. Ben Nazlı'ya gideceğim. Sen de Gizem'den sorumlu olacaksın. Planın ilk aşaması da burada devreye girmiş olacak.
Yani zaten Gizem benim yanımdaysa, gözümün önündeyse, sen de Nazlı'yı Nurcan'da bulmuşsan mesele yok. Sorun o dakika çözüldü zaten.
İşte zurnanın zırt dediği yer kardeşim. İkimizden birinin gözünün önünde değillerse mevzu çıkacak. Ak koyun, kara koyun da ortaya çıkacak.
Birazdan söyleyeceklerim sizi ufak bir sarsıntıya uğratabilir ama merak etmeyin. Ben her türlü sizin yanınızdayım. Zaten o yüzden buralara kadar geldim.
Kendinize olan güveniniz gerçekten inanılacak gibi değil. Sizin bildiğiniz bizim bilmediğimiz ne olabilir acaba?
Buyurun buyurun, açık konuşun, sizi dinliyoruz.
Şimdi biliyorsunuz ki Ozan ve ben ezelden beri ayrılmaz bir ikiliyiz. Yani bu gerek cemiyet hayatında olsun, gerek aile hayatında olsun hep böyle bilindi.
Muhakkak. Ama ben bunlarla hiç ilgilenmiyorum. Magazin beni oldum olası sıkar. Ayrıca bu sizin özeliniz.
Madem öyle diyorsunuz, herhalde heyecanlandınız biraz. O yüzden ben direkt konuya gireyim. <clears throat> Ozan evli. Ya Recep diye birinden duydum. Aile meseleleri yüzünden bir süre Ozan'la görüşemedik. O dönemde babası bunu köye göndermiş. Ve bir kızla evlenmek zorunda kalmış. İnanabiliyor musunuz? Herhalde bir sinir geldi değil mi? O yüzden oldu. Çünkü bana da en başta duyduğumda böyle olmuştu ama sonradan geçiyor.
Ay çok alemsin Sema Hanım gerçekten.
Ay Sema Hanım. Siz beni çok yanlış tanımışsınız. Sizin bu anlattığınız, anlatmaya değer bulduğunuz o küçük ayrıntılarla ben hiç ilgilenmiyorum. Sizin iyiliğinize de ihtiyacım yok. Ben Ozan'a güveniyorum. Siz sanıyor musunuz ki Ozan'la benim aramda bir sır olsun?
Söz konusu bile değil.
Siz idrak edemediniz galiba. Biz Ozan'la aynı evde yaşıyoruz. Birbirine güvenmeyen iki insan nasıl aynı evde yaşayabilir? Bizim aramızda yalan olmaz.
Madem öyle.
Ruh hastası. Ay, İşin gücün mü yok senin, anlamıyorum ki.